Aşağıda verilen özdeş iki silindirin hacmi iki yüz santimetre küptür. Başlangıçta birinci silindirin içinde yirmi santimetre küp, ikinci silindirin içinde otuz beş santimetre küp su vardır. Birinci ve ikinci silindirin içine özdeş demir bloklardan belirli sayıda atıldıktan sonra her iki silindirdeki hacim tamamen dolmuştur. Demir blokların hacmi santimetre küp cinsinden birer tam sayı olduğuna göre bu iki silindire toplam en az kaç tane demir blok atılmıştır diye sorulmuş. Şimdi soruya baktığımız zaman silindirlerin hacmi iki yüz santimetre küp olarak verilmiş. Birinci silindirin yirmi santimetre küplük kısmı suyla dolu olduğu için geriye kalan yüz seksen santimetre küplük kısmı ise boşlukta. Diğer silindire baktığımda ise ikinci silindirin de otuz beş santimetre küpü suyla dolu. O zaman geriye kalan yüz altmış beş santimetre küplük kısmı da havayla dolu. Şimdi atılan demir bloklar sayesinde bu iki silindirde tamamen hacimleri doluyor. O halde yüz altmış beş ve yüz seksenin en büyük ortak bölenine bakarak ne kadarlık demir blok atılmış bunu hesaplamaya çalışalım. Şimdi yüz altmış beş ile yüz sekseni üçe bölersek eğer elli beşe altmış, buradan beşe bölüyoruz, on bire on iki olarak buluyoruz. Burada baktığımız zaman üç ile beşi çarparsak en büyük ortak bölenlerinin on beş olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da şu çıkarımı yapalım. Her bir demir blok aslında on beş santimetre küplük hacme sahip. O halde birinci silindire atılan demir blok sayısını nasıl hesaplayacağız? Burada da yüz seksen santimetre küplük boşluğumuz vardı. yüz sekseni on beşe böldüğümüzde on iki buluyoruz. Yani on iki tane blok birinci silindire atılmıştır. Diğer kısma bakalım. yüz altmış beş santimetre küplük boşluğa da yine on beş santimetre küplük demir bloklardan toplamda on bir blok atıldığını söyleyebiliriz. Bize soruda en az kaç tane demir blok atılmıştır diye sorduğu için on iki ile on biri topladığımız zaman yirmi üç blok yaptığını görmekteyiz. O halde doğru cevap D seçeneği olur.